Oyunbros'tan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tolgahan. Olay, bomba bir video ile karşınızdayım. Neden böyle oldu bilmiyorum ama Faker'ın kendi sayfası da değil bu, fan sayfası sanırım. Şöyle yandan açıla dursun bir bakalım. Unofficial fan page diyor. Evet, Faker'ın fan sayfasında Galio'nun, yeni Galio'nun yetenekleri var. PB'ye girdim. PB'de baktım. Yok. Onun dışında LoL'ün sayfalarını gezdim. Yok. Bu nasıl buraya geldi bilmiyorum. Belki Kore'de bir yerde bir şeyler sızmıştır. Ve işte karşınızda Galio'nun yetenekleri. Kaydımızda bir sıkıntımız, bir problemimiz hiçbir şekilde yok. Gayet güzel. Tam ekrana alıyorum ve bakıyoruz. Kısa bir video var. Bütün yeteneklerinin işleyiş mekaniklerini anlatıyor. İstatistikler, detaylar yok. Bu şekilde bir şey. Önce pasiften başlıyoruz. Belli bir süre içerisinde muhtemelen elimiz parlıyor. Vurmadığımızda ya da savaş dışında falandır. Vuruyoruz. Yere lapırt diye alan hasarı veren bir düz vuruş gerçekleştiriyor. Yani menzillilik falan yok. Menzilli, halen menzilli değil. Bu arada Galio ile alakalı bir bilgi vermek istiyorum. Riot'un kendi verdiği bilgi bu, biraz hikayeyle alakalı ama Galio biliyorsunuz büyülere karşı anti büyücü bir şampiyon. Bundan dolayı da neredeydi ya? Demacia'da mı? Bir yerde Amasya'da falan anti büyücü, anti büyü eşya olarak marble yani mermer kullanılıyormuş. Mermer yani büyüye karşıymış. Mermer büyü geçirmez gibi bir şeymiş. Öyle bir şey okudum. Riot'tan yazmış elemanın biri. O yüzden karakterimiz artık mermerden. O da böyle bir hani görsel değişikliğin sebeplerinden bir tanesi de bu karakter mermerden güzel bir şekilde yapmışlar. Q yeteneğine geliyoruz. Q yeteneği kanatlarından bir pındırık fırlatıyor. Önceden dümdüz gidiyordu. Belli bir alanda patlıyordu. Şimdi gittiği yoldaki hedeflere çarparaktan asıl ana alınan hedef alınan bölgeye de 2-3 kez hasar verecek şekilde orada bir hasar veren bir rüzgar dalgası oluşturuyor. W yeteneği ultisi W'ye gelmiş. Taunt atıyor. Şu şekilde gördüğünüz üzere W belli bir süre etrafında dönüyor, dönüyor, dönüyor ve patladığı anda o yuvarlağın içerisindeki bütün şampiyonlar muhtemelen taunt ne oldu? He, W'nun bir de pasifi. W aktif artı pasif muhtemelen. Taunt atıyor ve şu anda mesela sabit dururken, savaş dışında muhtemelen sabit dururken geliyor bu pasif. Büyü kalkanı. Hani karakter nasıl büyücülere karşı olacak? Bu arada eski büyü direnci kasıp yetenek gücü kazanma özelliği halen var mı yok mu bilmiyorum ama kaldırırlarsa olay olur. Çok kötü olur. Çünkü zaten W'sundaki Galio'nun en önemli yeteneklerinden bir tanesi olan W yeteneğini çok kötü yapmışlar. Ben açıkçası Hani daha iyi kullanılabilir evet ama W o verdiği kalkan anti büyücü olmasının ana sebeplerinden bir tanesiydi. Pasifinden, büyü direncinden yetenek gücü kazanmasıyla birlikte. E yeteneğine gelelim. E yeteneği artık belli bir yürüme alanı oluşturmuyor da ultisi efsane bu arada. Oluşturmuyor. Kendisi gidiyor direkt olarak. Şöyle yol üzerinde çarptığı muhtemelen minyona çarparsa onu yana sıçratıyor ve şampiyona çarptığında da o bölgede bir knock-up dalgası sezdiriyor. Ultisi çok fena. Ultisine geliyoruz. Ultisi global mi bilmiyorum. Dediğim gibi istatistikler açıklanmadı. Riot tarafından paylaşılmış bir gönderi değil. Şu şekilde göreceksiniz ki ultisinde de belli bir alana bildiğin o steroidli Malphite ultisi gibi denebilir. Hani şey olaraktan laps diye düşüyor ve oradaki herkesi zıplatıyor. Ayrıca çok geniş bir alana düşüyor ve güzel de bir hasar verecek gibi gözüküyor yani. Şu verdiği hasar düşük olsa da bu muhtemelen yetenek gücü kasmamış halidir. Ya da çok az hasar verecek, bilmiyorum. Umarım iyi hasar verir. Menzili yüksek. Menzili bayağı yüksek. Bir cast süresi var. Bir hani şarj oluyor. 0, 1, 2, 2,5-3 saniye civarında o bölgeye düşmesini kala. Bu rakipler acaba bir şey görüyor mu? Dur bakayım. Yok, rakipler herhangi bir bildirim almıyor bu ultinin <laughs> düşeceğine dair. Bu güzel. Bu çok güzel. Şampiyonu görmesi haricinde başka bir bildirim almıyor. Yani kaçma olanakları var ama bilmeyecekler yeteneğin oraya geldiğini. Evet arkadaşlar, bu videoda bugünün ekstra videosuydu. Diğer videoda geç yayınlanmış gibi bir şey mi olacak ne bileyim, karıştı biraz ya. Öbür video 50 dakika çünkü. Öyle bir gariplik oldu. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bugün attığım diğer videoya 2017'de ADC oynamak adlı videoya gitmek için de karta koymayı unutursam linkten falan kanala da uğrayabilirsiniz en kötü. Son ihtimal olarak. Bugün o da 50 dakikalık <laughs> bayağı çılgın atan bir dereceli maçtı. Çok hatırlamak istemiyorum. Güzel anılarım olmadı ama bir nişancı nasıl ezer ve aynı zamanda nasıl patates olur güzel bir şekilde açıklandı. Çok aşırı ezdiğimiz bir koridor safhası bulunuyor videoda. Yeniden çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şampiyon çıktığında direkt olarak yine videosunu yayınlıyor olacağım. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Abone olabilirsiniz takip etmek için. Güncellemeleri. Bay bay.